Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قَالَ رَبِّي يَعْلَمُ الْقَوْلَ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. بَلْ قَالُوا أَضْغَاثُ أَحْلَامٍ بَلِ افْتَرَاهُ بَلْ هُوَ شَاعِرٌ فَلْيَأْتِنَا بِآيَةٍ كَمَا أُرْسِلَ الْأَوَّلُونَ. مَا آمَنَتْ قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا أَفَهُمْ يُؤْمِنُونَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Enbiya suresinden 4. 5. ve 6. ayetler.
Sözü bilir.
Kâle Rabbi ya'lemul kavle. Cenab-ı Hak sözü bilir ve bundan ötürü muhasebe eder. Sadece sözden ötürü muhasebe etmez, sözün içe bakan yüzüyle وَاِنْ تُبْدُوا مَا فِي أَنْفُسِكُمْ اَوْ تُخْفُوهُ, eğer içinizde tutsanız yahut açığa vursanız, yuhasibkum bihillah, Allah bundan ötürü sizi muhasebe eder. Bazen muhatabını yanıltmak, onu zora düşürmek için sözü bir şekilde kullanır, lafzın görünür haline sığınır. Sonra sen bana bunu mu demek istedin diyen olursa, siz bunu mu demek istediniz diyen olursa, hayır sizin de aklınıza ne kötü şeyler geliyor, ben öyle demek istemedim, benim sözümün aslında maksadı budur der. Sözün iki taraflı muhtemel kurgulanmış hali, her iki manaya yahut üç manaya muhtevi, her tür üç içeriği de üzerinde alabilme ihtimaline uygun olarak tasarlar ve duruma göre gardını alır, hesabını yapar. Söz, insanın kullanabildiği en önemli silahtır. Hala dünyadaki en muktedir insanlar bakmışsın ilk önce ne yapıyor? Tweet atıyor. Sözler ile etrafta etki alanı oluşturmaya, kendisine hareket alanı ve siyaset alanı oluşturmaya çalışıyor. Bu ferde kadar, aile içerisine kadar uzanan ve söz ile kendi ferdi kazanımlarımızı, geleceklerimizi ve insanlara olan etkilerimizi oluşturuyoruz. Bununla yeri geliyor insanlara zulmediyoruz, yeri geliyor insanların kalbini kırıyoruz, yeri geliyor insanları mağdur ediyoruz, onları mahcup ediyoruz, onları küçük düşürüyoruz. Allah'ın Resulüne karşı bu iletişimde söz ile verilen ve yapılan onca hamleler var ki Cenab-ı Hak bunları Kur'an-ı Kerim'de zikretti. وَيَقُولُونَ diyorlar ki مَتَى هَذَا الْوَعْدُ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Siz doğru sözlüyseniz bu söylediğiniz ne zaman olacak? Hadi olsun bakalım. Hadi gönder kıyamet deyip duruyorsun. Ne zaman olacak bu kıyamet? Duyduyduk bizden önce de eskiden de böyle şeyler söylenmiş. Böyle kulağımıza değdi. Eski zamanda da böyle senin gibi bazı uyanıklar gelmişler ve kıyamet diye bir şeyle tehdit etmişler. Hayat yıkılacak, yerle bir olacak falan. Onların hepsi geldi geçti, hiç öyle şeyler olmadı. وَقَالُوا اِنْ هَذَا اِلَّا أَسَاطِيرُ الْاَوَّلِينَ. Dediler ki bu öncekilerin masalları, bunları çok duyduk. Eğer doğru sözlüysen hadi getir bakımıza. Başımıza indir böyle bir cezayı, yıkılsın hayat. Sonra ertesi gün tekrardan Allah'ın Resulü onlara bir şey anlatmaya kalktığında sen hala orada mısın? Biz sana dün demiştik, nerede kaldı bu kıyamet, nerede kaldı bu ceza, nerede kaldı bu azap? وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Sözler ile böyle yaptılar. Başka bir zaman da dediler ki آمِنُوا بِالَّذ۪ي اُنْزِلَ عَلَى الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَجْهَ النَّهَارِ وَاكْفُرُوا آخِرَهُ. Gündüzün kalkın deyin ki biz iman ettik. Sabahında. Ahiri gelince, günün sonu gelince deyin ki yok yok vazgeçtik. Yani pek sarmadı bizi. Böylece müminlerin haleti ruhiyesi üzerinde, duyguları üzerinde olumsuz bir etki oluşturun. Sözün her biçimiyle Resulullah'a karşı toplumda onu mahcup edecek. Sadece Allah'ın Resulü ve de önceki Resuller de olmak üzere sözler ile incittiler. O kadar incittiler ki diyeceksiniz ki söz ne kadar incitebilir? Cenab-ı Hak dedi ki Allah'ın Resulüne وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Biz senin göğsünün daraldığını kesinlikle biliyoruz. Biz senin göğsünün onların sözlerinden ötürü bima yekulun, onların söylediklerinden ötürü daraldığını biz kesinlikle biliyoruz. Düşünün ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın kendisini وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, alemlere rahmet olarak gönderdiği, ayarı düzgün, yaklaşımı düzgün, insaniyeti düzgün. وَاِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, Cenab-ı Hak tarafından muazzam bir ahlak üzeresin dediği bu Allah'ın Resulü dahi onlardan gelen bu olumsuz sözler ile göğsü daralıyordu. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Söz ne kadar inciticidir, ne kadar dokunur insana, ne kadar ağır gelebilir, ne kadar onu bunaltabilir, daraltabilir, sıkabilir ki Cenab-ı Hak Resulullah'ın bu içine girdiği sıkıntıya o tanık oldu ve dedi ki وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Sözleriyle seni nasıl daralttıklarını biz elbette kesinlikle biliyoruz. Ne yapacaksın? فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ. Rabbini hamd ile tesbih edeceksin. Secde edenlerle beraber secdeye varacaksın. Sözler seni rahatsız ettikçe, sen hakkı söylediğinde aleyhinde sözler ile insanlar seni incittikçe, aşağıladıkça ki bu süreç hak ile batıl arasındaki bu yolculukta, bu çatışma hattında, bu fayda, bu çekişmede adına ne derseniz ama ağırlıklı olarak sözel yaşanan, çoğunlukla sözler ile aşağılanan bu süreçte Allah Azze ve Celle eskiden neyse Cenab-ı Hakk'ın sünneti sonra da aynıdır. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ اِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Biz ne elçi gönderdiysek hep onlarla istihza ettiler diyor Cenab-ı Hak. Aşağıladılar, küçük düşürdüler, iftiralar ettiler, ailesini, etrafını, çevresini sözleriyle incittiler, istihza dolu karikatürize ettiler. Bu söylemler onları elbette ki incitti ve rahatsız etti. Cenab-ı Hak Resulullah'a فَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ. Önceki azimet sahibi Rasuller nasıl sabrettilerse sen de sabret. Sabretmekten gayrı ona bir yol göstermedi. Dolayısıyla bu süreçte kafirlerin sözleriyle, hakkı beğenmeyenlerin sözleriyle, Cenab-ı Hakk'ın çağrısına aykırı duranların sözleriyle müminleri inciteceklerini, hakka iftira edeceklerini, aşağılayacaklarını, küçük düşüreceklerini bu geçmişten beri hep böyle olduğunu bilmemiz lazım. Allah Azze ve Celle sözü bilir ve sözler kayıt altındadır. İnna kunna nestensihu. Cenab-ı Hak diyor ki biz bir kopyasını alıyorduk. Her ne yapıyor, her ne ediyorsanız, iyi sözler, güzel sözler, Allah Azze ve Celle bunları etkisiyle Ve varlığıyla Kur'an'da belli şeylere teşbih etti. وَمَثَلُ كَلِمَةٍ طَيِّبَةٍ كَشَجَرَةٍ طَيِّبَةٍ. Güzel bir söz, hoş, tayyip, hoş bir kelime, keşeceratin tayyibe, hoş bir ağaç gibidir. Asluha thabitun, onun kökü sabittir, sağlamdır, yere uzanır, yerden beslenir. Bir kökü var ve kökü üzerine dikelir, doğrulur. Cenab-ı Hak böyle ağaca benzetti. Biz bazı kimseler var, ben onların bu türden yaklaşımlarını zaman zaman düşünüyorum, aklımdan geçiriyorum. Sözün etkisi üzerine değerlendirmeler yapıyorlar. Bunun insanlar üzerinde biyolojik olarak da etkisi üzerinde konuşuyorlar. Yani eskiden rukye vardı mesela. Hani böyle okunduğu zaman insana tesir etmesi, kalbine tesir etmesi, hücrelerine tesir etmesi. Cenab-ı Hak hoş bir sözü güzel bir ağaca benzetmiş. Burada da benzer teşbihi görüyoruz ve bir somutlaştırma var. وَمَثَلُ كَلِمَةٍ طَيِّبَةٍ كَشَجَرَةٍ طَيِّبَةٍ. Hoş bir ağaç gibi, temiz güzel bir ağaç gibi. Asluha thabit, kökü sabit, وَفَرْعُهَا فِي السَّمَاء, ve dalı göğe uzanmakta. Düzgün, müstakim yani. Ve yerden besleniyor. Devamında dedi ki tu'ti ukulaha, bu yiyeceklerini verir, mahsul veriyor. Tu'ti ukulaha kulle hinin, her zaman mahsullerini verir. Dolayısıyla hakkını verdiği zaman alimler, onlar güzel sözler sarf ettikleri zaman, bunlar kayda alındığı zaman, bunlar insanlar tarafından paylaşıldığı zaman her yerde mahsulünü verir. Falanca böyle demiş, ne kadar güzel söylemiş. Filanca Allah Azze ve Celle'nin ayetini okurken şöyle şöyle anlatmış, açıklamış, ne kadar güzel ifade etmiş diye. Adam tefsir yazmış, hala bugün olmuş, açıp okuyoruz. Tu'ti ukulaha kulle hinin, her dem, her zaman, her mevsim mahsullerini verir. Tu'ti ukulaha kulle hinin ve yadribullahu al-amthale lin-nasi leallehum yetefekkerun. Allah örnekleri vuruyor ki, örnekleri veriyor ki insanlar tefekkür etsinler. Yani Cenab-ı Hak demek istiyor ki üzerine düşün, derinleş, müsait benim verdiğim örnekten daha fazla sonuç çıkarmaya çalışırsan, anlamaya, bu misali derinleştirmeye çalışırsan zararı yok. Tam da bunun için üzerine tefekkür edesiniz diye. Güzel bir söz. Ben inanıyorum ki bu ağızda, insanın ağzından çıktığı andan itibaren o güzel söz, o Allah Azze ve Celle için söylenmiş söz. Melekler onu böyle bir elmas gibi, Koruma altında alıp muhafaza edip götürüp yukarı götürüyorlar. Mesela ne olabilir? Diyelim ki bir yerde bir kaza olmuş ve burada bir kişi bu kazaya şahit olmuş veya bir cinayet olmuş ve burada bir kişi o cinayeti işleyen kimseye şahit olmuş veya bir yerde başka bir suç işlenmiş ve ona şehadeti var, bir kimse bunu görmüş. Fakat gidip bu şehadeti yapmak istemiyor. Kimisi üşengeçliğinden, kimisi başıma bir şey gelirden. Ama mümin bir kimse biliyor ki gidip bu sözü ben söylemeliyim, demeliyim ki ben böyle böyle gördüm. Kim için yapacak? Cenab-ı Hak dedi ki bu da bir sözdür. وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلّٰهِ. Tanıklığı şunun bunun için değil, Allah için yapın. وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلّٰهِ. Diyecek ki benim Rabbimin bana emaneti bu. Bu gözü, bu kamerayı bana o verdi ve kullanım aşamasıyla ilgili dedi ki böyle bir şeye bu gözler tanık olursa benim senin üzerindeki hakkım olarak gideceksin ve gördüğünü söyleyeceksin. وَلَوْ عَلَىٰ أَنْفُسِكُمْ. Velev ki kendi aleyhinize olsa, velev ki akrabalarınızın aleyhine bile olsa, yani akrabanız işlemiş böyle bir cinayeti veya böyle bir yanlışı o yapmış, gidip tanıklık edeceksiniz. Sonucu akrabanızın aleyhine dönecek. Cenab-ı Hak diyor ki velev ki öyle olsun, ben senden de, akrabandan da, çevrenden de senin için mutlak surette daha öncelikliyim ve daha değerliyim. Benim istediğimi yap. وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلّٰهِ. Şehadeti Allah için yapın. Diyelim ki bu düşündü, taşındı ve gitti mahkemenin yolunu tuttu, kapısını çaldı. Dedi ki sizin şu çözemediğiniz ve başkalarını suçladığınız hadiseyle ilgili ben şehadetim var, tanıklığım var. Nedir? Ben gördüm şöyle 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 olay oldu falanca geldi, filanca da oradaydı, şöyle de ispat edebilirim. Ve bunu niçin yaptı bu kimse? Bunu eğer Allah Azze ve Celle için yaptıysa, bir başkasına yakınlık kesbetmek, filancaların gönlü ötekileri değil de Cenab-ı Hak için bu sözü söylediğini düşünün. Bu söz alınır, Allah Azze ve Celle'nin katına doğru yola çıkarılır. İleyhi yas'adul kelimut tayyib. O güzel söz Cenab-ı Hakk'a tırmanır diyor Allah Azze ve Celle. Belki de o sözün kendisi bu değerdedir, bu niteliktedir. Gök kapıları önüne açılır, her türlü varlık, melekler onu saygıyla karşılar. Bu Allah için söylenmiş bir sözdür.
Şimdi biz biliyoruz söz dalgadır. Söz de bir varlıktır, bir titreşimdir. Eğer bu Cenab-ı Hak için söylenmiş ise bu böyle göğe doğru yükselir. İleyhi yas'adul kelimut tayyib vel amelus salihu yerfa'u. Aynı şekilde salih amel de Allah Azze ve Celle onu ref eder. Dolayısıyla sözler ve ameller bunlar hiçbir zaman kaybolmaz. Hele bugünkü ilim anlayışıyla biliyoruz ki bunların kalıcı bir ortamda varlığı vardır. Uzayda bunların hepsi adeta iz bırakırız. Şu anda ne güneşin gittiği yerden ne de güneşe takip ederken dünyanın gittiği yerden biz bir kere daha gitmiyoruz. Yani açtığımız bu gittiğimiz yerde bıraktığımız izler arkamızda kalıyor. Geçen böyle havadan denizin üzerinde şeylere bakıyorum, gemilere. Gemi gitmiş, bayağı gitmiş ama arkasındaki o sudaki izi böyle üçgen şeklinde açılmış, izini bırakmış. Böyle arkasında duruyor. Biz de düşündüm ki uzayda böyle gidiyoruz. Şu bulunduğumuz alanda bir saniye sonra belki binlerce kilometre uzaklaşıyoruz konum olarak. Bıraktığımız o izler, sesler, görüntülerin hepsi adeta o eski kaset çalarlardaki, eskideki o kaset, onların bir böyle şeridi vardı siyah. Onun üzerindeki izler gibi biz de bütün izlerimizi bırakıyoruz. Cenab-ı Hak yapıp ettiğiniz her şeyin bir nüshasını alıyoruz. İnna kunna nestensihu ma kuntum ta'malun. Her ne yapıyorduysanız biz bunların bir nüshasını alıyorduk buyuruyor. Hem de bütün boyutlarıyla. Şimdi bunlar içerisinde söz belki de bizim verdiğimiz tepkilerin %60'ı 70'isinin daha fazlasını teşkil ediyor. Ve bu manada bunların iyisinden üretmekle kötüsünden üretmek arasında bir imkana sahibiz. Bazı kimseler hayatı boyunca kötü söz üretiyor, kötü niyetli söz üretiyor, samimiyetsiz söz üretiyor. Bu bir gün bir yerde bir adaletin tesisinde şehadet olabilir. Başka bir gün başka bir yerde bir kimsenin tezkiyesinde olabilir. Yani falanca vardır, filanca vardır, filanca vardır. Ya benim adam gelmiş soruyor, benim kızıma falanca kimse taliptir. Ne dersin diyecek. Şimdi söz ağzından dışarı çıkacak. Ama nasıl çıkacak? Allah için mi çıkacak? Hesaplı mı çıkacak? Bu adam zengin bir adam, bunun da çok şey kızı var. Ama falanca o benim sevmediğim birisi. Aslında iyi biri ama ben şimdi evet hayırlı bir kimsedir ver dersem niye yapayım ki ona ben bu iyiliği? Niye? Benimle iyi değil o. O zaman kötüleyeyim. Ya yani ama öyle yapayım ki ne yalan da çok söylemeyeyim. Tamam, biz buna tedlis diyoruz. Bunun yöntemleri var.
Ve öyle şeyler yaparsınız ki adamın aklı karışır. Yani her şey de söylenmez biliyorsun. Biraz da araştırmak lazım. Kız vermek önemlidir tabii. Hani böyle gönül hoşluğuyla da ver kardeşim hiçbir kusuru yok diyemiyorum. Her insanda kusur var vesaire. Söylediklerinden ne hiçbir şey anlaşılmıyor. Ama sadece bir tek bir şey anlaşılıyor ki sen vermesen iyi olur. Adama vermemesi yönünde yalan da söylemeden aklını bulandırmaya çalışıyor. Halbuki biliyor ki normalde kendi kızı olsa verilecek bir adamdır mesela. Ama sevmediğinden onun iyiliğini istemediği için. Sözü Allah için konuşacak olsa, ya ben sevmem, benim şey iyi değil ama yani adamın hasıdır şimdi ne diyeyim? Yani sana talip olmuş, Cenab-ı Hak ayağına göndermiş, böyle bir lütfu kaçırma. Ben olsam derim şöyle şöyle meziyetleri var. Veyahut da bir iş alımı içindir diyelim, bir işe birisi gelecek. Herkes bir taraftan bir söz söylüyor, şunu al, ötekini al, ötekini al. Halbuki meziyeti olan, ihtiyacı olan ve o işi en iyi şekilde yapabilecek olan onu öyle konuşacağına meharetli olanı, becerikli olanı değil de akrabası olanı veya kendi menfaat birliği ettiği kimseyi öne çıkarıyorsa. Dikkat edin, buralarda hep söz kullanıyoruz. Hep söz kullanıyoruz ve bu sözler ile ortamda etki oluşturuyoruz. Ve bu yaptıklarımızı Allah Azze ve Celle bırakın yeryüzünde olmasını gökte yapsak bilir. قَالَ رَبِّي يَعْلَمُ الْقَوْلَ. İster misiniz Cenab-ı Hak bunu karşımıza çıkarsın? Evet, şimdi falanca günde filanca hadisede falanca kimsenin diyelim şu olayı konuşuldu. Filanca vardı, filanca vardı, filanca vardı. Bu işi hak eden kimse şuydu ama sen o patrona dedin ki ötekini al veya şunu al. Niye dedin? İnanmadığın halde veya adamın kızını vermesi olayında böyle konuştun veya başka bir yerde şöyle yaptın, şöyle söyledin diye söz ve söz türevleriyle etrafta oluşturduğumuz, kazandığımız bugüne kadar bunca yığın şeyi Cenab-ı Hak emarını çekip sahne sahne futbol sahnelerindeki gibi geri al bakalım, geri al, bak ne düşünüyor şu anda içinde. Öyle dersem şöyle olur, o zaman şöyle. Bunu o kadar hızlı yapıyoruz ki içimizde. O zaman şöyle diyeyim. Bu iç tarafını da dışa vurarak biz o zaman anlayacağız. قَالَ رَبِّي يَعْلَمُ الْقَوْلَ ayetinin ne demek olduğunu. Allah sözü bilir. قَالَ رَبِّي يَعْلَمُ الْقَوْلَ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Gökte olsa bilir, yerde olsa bilir. Bazen öyle söz ağzımızdan çıkacak ki bizim duygularımızla, bizim çıkarlarımızla örtüşmeyecek. Ama biz dönüp kendi kendimize diyeceğiz ki, Ya Rabbi ben o sözü sırf senin için söyledim. Doğru bir şekilde söyledim. Hak olsun diye söyledim ama bunu söylerken benim bütün çıkarlarıma tersti. Sırf senin için söyledim. Bazen müşteriye bir şey satıyor adam. Yani biliyor ki bu daha iyi. Müşteri de zaten göz ucuyla, yani sen bunu da satıyorsun, bunu da satıyorsun, bunu da satıyorsun. Ama satıcı diyor ki önce bunu tüketeyim, bu kalırsa gitmez. Öteki zaten kaliteli. Ama şu an ayırt edilemiyor. Müşterisi sorduğu zaman, oradan buradan yokladığı zaman biz ne diyebilirim ki yani hangisi sana uyarsa onu al diyor. Halbuki diyebilir ki yani senin durumunu anladım, sen şöyle bir şey yapmak istiyorsun ve sana da bu uyar, bu daha iyi. Bunu da ben de olsam bunu alırım, bunu da nereden aldık işte. Biz de aldık ama bakalım ne yapacağız. Sen bunu al, bu sana yaraşır. Ve o müşterisini gönderdikten sonra ya Rabbi ben bunu niçin yaptım? Halbuki ötekini satsaydım müşterime sen bunu al bunu deseydim onu da alırdı. Onu alırdı. Ama ben bunu almasını, çünkü bunun içtenliğime ki sen bunu emrettin. Bunu senin için yaptım ya Rabbi. Bir hadis-i şerif var. Orada vakit uzadı, bitiriyorum. Allah Azze ve Celle'nin elçisi üç kimseden bahseder. Bunlar gezip dolaşırlarken bir gün bir yerde mahsur kalırlar. Ve orada insanlar Cenab-ı Hakk'a dua ederlerken bu üç kişi her biri yaptığı işler içerisinde en salih, en güzel, en hoş olanlarını zikredip duasına eşlik eder, duasına iliştirir. Orada dikkatimizi çeken husus, Ya Rabbi eğer biliyorsan ki ben bunu sadece ve sadece senin için yaptım ifadeleridir. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle için yapılmış olan, Cenab-ı Hak için yapılması ne demek? Hakkın murad edilmesi. Çünkü Allah adaleti emreder. İnna Allaha ya'muru bil adli. Bir şey adil ise Allah içindir. Bir şey ihsan üzere güzellikle, içtenlikle yapılmış ise Allah içindir. Allah bunları bu şekilde kabul eder. Ama Cenab-ı Hak öyle ayarlıyor ki koşulları, adil olmayanı çıkarımızla örtüşüyor. İhsan üzere olmayanı, içtenlikli olmayanı çıkarımızla örtüşüyor. Ve biz çıkarlarımızı başta çevremiz olmak üzere, başta itibarımız olmak üzere, başta bizimle çıkar birliği yapmış olanların telkini olmak üzere. Adam arıyor, diyor ki ya beni, yani hatırımı kırma, işte şöyle yap bu meseleyi. Ama başka biri bu konuyu hak ediyor.
Benim takdir hakkımı böyle kullanmam lazım. Adil olarak kalmam lazım. Ya benim hatırımı kırma diyor. Araya niçin giriyor? Allah gönderiyor ki bizi kendisinin hatırını bütün hatırların üzerinde tutup tutmayacağımızı yoklasın. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.